Başladı mı? Evet, Scroll izleyenleri, şu anda karşımızda e, L G'nin G üçü var. Pek çok yeniliğin yapıldı. Telefon yirmi yedi Mayıs'ta, yani dün akşam e, New York, San Francisco, Londra gibi büyük kentlerde tanıtıldı. E, yirmi sekiz Mayıs, yani bugün İstanbul'da cihaz tanıtılıyor. Pek çok büyük e, kentte e, cihaz tanıtılacak. L G G üçün pek çok e, öne çıkan özelliği var. Bu öne çıkan özelliklere geçmeden önce cihazın isterseniz teknik özelliklerine hızlı bir şekilde bakalım. Menüye girdiğimizde hemen C P U Z'ye yükledik. Cihazda Snapdragon sekiz yüz bir işlemci kullanılıyor Qualcomm'un. E, iki nokta beş gigahertz, yani iki nokta kırk altı gigahertz hızında çalışıyor bu işlemci. E, esasında bize yabancı bir işlemci değil. E, Snapdragon sekiz yüzün e, biraz daha geliştirilmiş bir varyasyonu. Yani L G G ikiye göre G üçün işlemcisinde inanılmaz bir geliştirme yok. Yine Adreno üç yüz otuz grafik işlemcisi kullanılıyor. Merak ettiğimiz nokta ise e, iki K çözünürlüklü ekranda e, Adreno üç yüz otuz grafik işlemcisi e, ciddi oyunlarda nasıl bir performans gösterecek? Biz burada e, oyun kurduk tabi ama internette e, çok duramadığımız için burası sonuçta herkese açık bir alan. E, bir gigabaytlık oyunları e, yükleyemedik. Daha sonraki e, testlerde oyunları kuracağız ve değerlendireceğiz. E, incelediğimiz bu cihazda e, iki gigabaytlık bir RAM söz konusu kullanılıyor. Neden iki gigabaytlık RAM kullanılıyor bunda? Şöyle söyleyelim. on altı gigabayt dahili hafızalı telefonlarda iki gigabayt, otuz iki otuz iki gigabaytlık dahili hafızalı L G G üçlerde ise üç gigabaytlık RAM kullanılacak. Ee, yani alırken e, bunlara da dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Yani ilk, şu anda kullandığımız cihazda iki gigabaytlık RAM mevcut. Ee, son kullanılan uygulamaları bu şekilde sıralandırmış, ee, L G Android'den farklı olarak. Yine arayüzde de sade bir e, arayüz söz konusu. Özellikle renklerde bayağı bir sadeleştirmeye gidilmiş. Özellikle sunumda e, doyulmuş doymuş renklerin tercih edildiği söylendi. Nasıl yani? E, tam kırmızı değil de hafif bordoya çalan bir kırmızı. Mavi değil de e, daha doygun bir mavi. Yani aklınıza gelebilecek renklerin, renk paletlerin daha doygun renklerinden oluşuyor. Görmüş olduğunuz telefon böylece göz yormayan, daha e, sempatik gelen bir e, renk paleti karşımızda. Şu anda tabii kullandığımız telefon e, hazır yüklenmiş uygulamalara geldiği için ağzına kadar dolu diyebiliriz. Yani her yerinde bir şey var. Bayağı da bir düzensiz. E, telefonu normalde kullandığınızda daha düzenli bir hal alacak. Telefonun diğer özelliklerine gelelim.
Ekranda, e, iki nokta beş inçlik, e, iki K çözünürlüğünde, yani iki bin beş yüz altmış çözünürlüğünde bir, e, ekran var. iki bin beş yüz altmışa, e, bin dört yüz kırk, beş yüz otuz sekiz P P I, e, piksel keskinliği yoğunluğu sunuyor. Bu da, e, özellikle ekranı kullandığınızda gayet net bir ekran olduğu görülüyor. Ama hani şöyle, e, yaklaşık bir otuz santim uzaklıktan baktığınızda Full H D'ye göre çok çok da bir farklılığı ilk başta anlamıyorsunuz. Yani Full H D ekranlar da gayet net. E, onu da, e, açıkça söyleyelim. E, tüm bunların yanında üç bin miliamperlik batarya var. Yani batarya da L G G ikiye göre çok ileri seviyede geliştirilmemiş. Ee, kameraya gelecek olduğumuzda şöyle telefonun hemen arka kısmını çeviriyorum. Kamera konusunda geliştirmeler var. on üç megapiksellik bir kamera var yine L G G ikide olduğu gibi. Fakat optik imaj sabitleyici Plus, e, yani O I S Plus teknolojisi var. E, bu lazer fokusla birleştiği zaman çok çok hızlı, e, netleme yapabiliyor anlamına geliyor. Ee, L G'ye göre, e, incelediğimiz bu L G G üç en hızlı netleme yapan, e, Android akıllı telefon. Yine çift led flash söz konusu. Arkada, e, ses kısıp açma ve, e, güç butonu bulunuyor. Bunları L G daha bir elegant hale getirmiş. E, cihazın alt kısmında bir wattlık bir hoparlör söz konusu. Ayrıca, e, mikrofon sayılarını arttıran L G, e, ses kayıt modunda da gayet, e, başarılı olduğunu dile getiriyor. Yani L G G üç hem, e, müzik dinlerken hem kulaklık çıkışında hem ahizede hem de dahil hoparlörde iyi bir ses sunacakmış. Cihaz, e, gerçekten beş nokta beş inç olmasına rağmen şu kıvrımlar sayesinde tek elle çok rahat bir şekilde tutulabiliyor. Bunu da, e, açıkça söyleyelim. Yani tek el rahat kullanılıyor. E, Samsung Galaxy Note üç mesela beş nokta yedi inçlik bir telefon. Bu telefon beş nokta beş inçlik bir telefon. Ama, e, mili, az farklılıklar olmasına rağmen, e, hani tek elle çok rahat kullanabildiğiniz bir telefon ortaya çıkmış. Hemen, e, bir test yapalım. Şu anda özellikleri görüyorsunuz. Kullandığımız cihaz iki gigabaytlık RAM'e sahip. Hızlı bir şekilde testi yapalım. Biz de bu testi yaparken diğer özelliklerden bahsetmeye devam edelim. Ee, ön kamera on üç megapiksel, e, dört K video çekebiliyor. Lazer otofokus var, e, çift led flash var. Ön kamera iki nokta bir megapiksel. Özellikle, e, selfie yani T D K'ya göre, e, öz çekim, e, modları da bulunuyor. E, yani iki nokta bir megapikselden biraz daha yüksek bir kamera olabilirdi ama netlik açısından da gayet başarılı olduğunu söyleyelim. Üründe bütün bunların haricinde yazılımsal olarak pek çok güncelleştirme var. Bunlara tabi, e, video incelememizde de Cihaz ofisimize geldi. Detaylı bir şekilde değineceğiz. Hani benim e, nacizane yorumum telefon tasarım açısından çok e, başarılı olmuş. E, yani tek elle rahat bir şekilde tutuluyor. Ayrıca e, malzeme kalitesi de daha üst seviyeye çıkartılmış. Arka kapak çıkarılabilir durumda. Arka kapak batarya çıkarabiliyor, çıkarabiliyorsunuz. Tüm bunların yanında micro S D kart da takabiliyorsunuz. Yani bu hafıza atıyorum on altı gigabaytlık bir hafıza e, size yetersiz kalıyorsa bunu otuz iki gigabayta ya da yüz yirmi sekiz gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. Test yaptık. Tek çekirdekte sekiz yüz yetmiş dört, çoklu çekirdekte iki bin üç yüz on yedi puan alıyor. Yani klasik Snapdragon sekiz yüz bir ve Snapdragon sekiz yüz, e, cihazların aldığı puanlardan ne daha fazla ne daha az ortalama bir cihaz alıyor. Bu şu anda tabi test telefonu olduğu için arkada bir sürü gerekli gereksiz uygulama mevcut. O yüzden, e, biraz daha test normal şartlar altında daha yüksek olabilir. E, incelemenin sonunda hemen bir oyun açacağım. E, tabi çok grafik açısından zorlayıcı bir oyun değil ama hani, e, gene bir, bir fikir olacaktır bizim açımızdan. Bakalım Asphalt sekiz, Real Racing üç, Dead Trigger iki gibi üst seviye Android oyunlarda cihazın performansı nasıl olacak? Bunun için de Haziran'ın ikinci haftasında gerçek incelememizi beklemenizi öneriyorum. Tüm test sonuçları, tüm detaylarıyla, e, Haziran'ın ortasında bu telefonu incelediğimizde detayları göreceksiniz. O zaman oyunun incelemesini yapıp ben de susuyorum, susuyorum. Bir başka incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.